Aile Bakanlığımız başta olmak üzere bizleri böylesine anlamlı bir günde siz kıymetli kardeşlerimle, çok değerli evlatlarımızla buluşturan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bu salondaki yavrularımızın yanı sıra her biri Rabbimizin bizlere emaneti olan tüm evlatlarımızın tek tek gözlerinden öpüyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen Devlet Himayesindeki Çocuklarla İftar programına katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan programda yaptığı konuşmada, milletimiz ve tüm kurumlarımızla birlikte üzerine titrediğimiz her bir evladımızı sevgiyle selamlıyorum. Çocuklarımızın tamamına, Gazze ve Suriye başta olmak üzere gönül coğrafyamızdaki tüm çocuklarımıza muhabbetimi ve selamlarımı gönderiyorum. Devletimiz sizleri hayata en güçlü şekilde hazırlamak için ne yapılması gerekiyorsa bundan sonra da yapacaktır. Hayatınızın her anında sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sizler de vatanınıza hizmet edeceksiniz. Bizden devralacağınız bayrağı daha da yüksek yere taşıyacaksınız dedik.
Milletimiz ve tüm kurumlarımızla birlikte üzerlerine titrediğimiz, gözümüz gibi bakmaya gayret ettiğimiz her bir evladımızı sevgiyle selamlıyorum. Sizler bizim evlatlarımız, göz bebeğimizsiniz. Sizler çok büyük bir ülkenin tarihiyle, vicdanıyla, merhametiyle çok büyük bir milletin çocuklarısınız. Devletimiz sizleri hayata en güçlü, en donanımlı şekilde hazırlamak için ne yapılması gerekiyorsa bundan sonra da yapacaktır. Hayatınızın her anında sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sizlere şefkatle sahip çıkacak, hayatın zorlukları karşısında hiçbirinizi Allah'ın izniyle yalnız bırakmayacağız. Bugünün çocukları, yarının büyükleri, istikbalin mimarlarıdır. İnşallah sizler de yarın birer sanatçı, bilim adamı, öğretmen, doktor, siyasetçi, mühendis olarak vatanınıza hizmet edeceksiniz. Sporun farklı dallarında elde edeceğiniz derecelerle İstiklal Marşımızı tüm dünyaya dinleteceksiniz. Bizden devralacağınız bayrağı daha da yükseklere taşıyacaksınız. İleride bugünlere şöyle bir dönüp baktığınızda hangi işleri başardığınızı, Türkiye için nasıl büyük bir anlam ifade ettiğinizi daha net göreceksiniz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının devamında sevgili yavrularım, hayat ince ve uzun bir yoldur. Bu yolculukta zorluklar ve kolaylıklar, sevinçler ve hüzünler olabilir. Bunlar gayet doğaldır. Ancak insanın en büyük gücü inancı, imanı ve mücadele kararlılığıdır. İnancın ve azmin önünde hiçbir engel duramaz. Sizler bizim ve milletimizin geleceğisiniz. Sizler bizim en kıymetli varlığımızsınız. Hiç endişeniz, korkunuz olmasın. İnşallah yarınlarımız daha da güzel olacak. Türkiye Yüzyılı inşallah siz çocuklarımızın da yüzyıl olacak ifadesini kullandık.
Hayat uzun ve ince bir yoldur. Bu yolculukta inişler ve çıkışlar yaşanabilir. Zorluklar ve kolaylıklar, sevinçler ve hüzünler olabilir. Bunlar gayet doğaldır. Ancak insanın en büyük gücü inancı, imanı ve mücadele kararlılığıdır. İnancın, azmin ve gayretin önünde evvelallah hiçbir engel duramaz. Hiçbir olumsuzluğun aşkınızı, şevkinizi kırmasına, hayallerinizle aranıza girmesine izin vermemenizi sizlerden özellikle bekliyorum. Çünkü istikbali şekillendirecek olan hiç şüphesiz sizlersiniz. Sizler geleceksiniz. Bizim ve milletimizin geleceğisiniz. Sizler sadece bizim değil, seksen beş milyonun da umudusunuz. Sizler bizim en kıymetli varlığımızsınız. Hiç endişeniz, korkunuz olmasın. İnşallah yarınlarımız daha güzel olacak. Türkiye her alanda daha iyi seviyelere gelecek. Türkiye yüzyılı inşallah siz çocuklarımızın da yüzyılı olacak. Sevgili evlatlarım, Türkiye Cumhurbaşkanı olarak ben sizlere tüm kalbimle inanıyorum. Sizin kardan aydınlık, tertemiz yüreklerinize, içinizdeki o cevhere, o yaşama sevincine sonuna kadar güveniyorum. Sizlerin ışıldayan gözlerinizde inşallah geleceğin güçlü, müreffeh, muteber ve muzaffer Türkiye'sinin müjdesini görüyorum. Rabbim hepinizin, hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum.